İşçiler 24 saatlik iş bırakma eylemi için dün gece yarısından itibaren grev sözcülükleri oluşturarak toplandılar. Başkent Madrid'de de bir miting düzenlendi. Genel grev işverenlerin işe alıp işten çıkarma işlemlerini kolaylaştırmak üzere çalışma yasalarında planlanan değişiklikleri ve kamu harcamalarındaki kesintileri hedef aldı. Grev nedeniyle ulaşım ve çöp toplama hizmetleri aksarken Yunanistan, Polonya, İtalya, Letonya, İrlanda ve Sırbistan'da da ulusal çapta eylemler yapıldı. Ancak eylemlerin en büyüğü 30 ülkeden çalışanların bir araya geleceği Brüksel'deki miting oldu. Eyleme 100 bin kişinin katıldığı tahmin ediliyor. Eylemciler Avrupa Birliği'nin başlıca kurumlarına yürüyerek tepkilerini dile getirdiler. Avrupa Sendikalar Konfederasyonu bunun kentin uzun yıllardır tanık olduğu en büyük eylem olduğu yorumunu yaptı. Yunanistan'da çalışma koşullarını protesto eden doktorlar, liman, telekomünikasyon, toplu taşıma araçları çalışanları grev ve iş bırakma eylemlerine gitti. Devlet hastanelerinde görevli doktorların bu sabah başlayan 24 saatlik grevi nedeniyle hastanelerde yalnızca acil serviste güvenlik birimlerinin görev yapacağı bildirildi. Yunanistan Telekomünikasyon Şirketi çalışanlarının da 24 saat iş bırakma kararı aldı. Liman çalışanlarının da saat 7-10 arasında iş bırakma eylemi yaptığı kaydedildi.